Herkese selamlar. Eylül ayının Proje Next Ekspresi'nin ikinci ön izlemesine hepiniz hoş geldiniz. Proje Next aracılığıyla sizlere eğlence ve yenilikler sunma gayemiz devam ediyor. Bu kez Eylül ayında gelecek olan yeni arayüze birlikte göz atacağız. Neredeyse koca 7 yılı ardımıza bıraktık ve bu uzunca sürede önerilerinizi ve geri bildirimlerinizi dinleyerek Mobile Legends'ın arayüzünde birden fazla yenileme yaptık. Bu yılda sizleri dinlemeye devam ettik ve gıcır gıcır bir arayüz hazırladık. Yeni arayüzde kahramanlarımızla oyun dünyası görsel açıdan daha fazla öne çıkacak ve sizler de arayüzdeki bu kahramanlarla çeşitli şekillerde etkileşime girebileceksiniz. Üstelik keşfedilmeyi bekleyen yeni etkileşimler ve içerikler de zaman içinde açılmaya devam edecek. Buradaki amacımız tüm oyuncularımıza benzersiz bir deneyim sunmak. Her sezonun başında yeni bir kahraman bu ekranı süsleyecek ve kahramanlarla etkileşime girerek hem onların hikayelerini keşfedebilecek hem de Şafak Vadisi'ni yakından tanıyabileceksiniz. Gerçekten sizlerin bunu denemesi için sabırsızlanıyoruz. Yeni arayüzle birlikte hem gezinmesi daha kolay hem de daha şık bir görünüm olan yepyeni bir mod seçimi ekranı da gelecek. Aynı zamanda ana arayüzdeki bu butonun düzeninde ince dokunuşlar yaptık ve genel görselleri iyileştirdik. Arkadaş listesinden tutun etkinlikler sayfasına veya açılır pencere bildirimlerine kadar arayüzün her bir bölümü daha iyi bir oyun deneyimi için sizlerin geri bildirimlerine göre optimize edildi. Ben eski arayüzde geldim, eski arayüzde giderim diyenler için de arayüzler arasında geçiş yapabilme seçeneği olacak. Ayrıca başroldeki kahramanı değiştirebileceğiniz bir özellik üzerinde de çalışıyoruz. Fakat bunun için henüz net bir tarih veremeyiz. Yani daha kaliteli ve daha istikrarlı bir deneyim için sizlerden biraz zaman rica ediyoruz. Son olarak birçok oyuncunun bu yeniliklerin kasma, FPS düşmesi ve aşırı ısınma gibi sorunlar getireceğinden endişe duyduğunu biliyoruz. Fakat hiç endişelenmeyin, bu arayüzü yaparken oyun performansını sarsmamak ilk önceliğimizdi. Bu yeniliklerin hiçbir negatiflik getirmeyeceğinden emin olabilirsiniz. Dolu dolu geçecek bir Eylül ayı için kendinizi hazırlayın. Ve Proje Next Ekspresi'nin bu bölümünü de burada noktalıyoruz. Ne diyorduk her zaman? Şafak Vadisi'nde görüşmek üzere.